Evet.
Using
Domination.
Başlıyoruz.
We have our orders. See it through.
C'yi aldık. Çok güzel. Lan oğlum bir durun lan, daha yeni başladım ya.
Securing Alpha.
Bir abi bismillah oğlum.
Hostile marksman destroyed. Throwing Semtex.
Hemen B'ye geçtik. B'de aldık. Oğlum korktum lan, öyle çıkılır mı?
Hostile shooter.
Arkalandık, nerede adamlar? Oğlum neredesiniz? Allah hiç görmedim. Dur. Tabancayı çek. Tabancayı çek. Adam geldi.
Losing Bravo.
Aldık. Adam nasıl düştü lan öyle?
Capturing. Protect my six.
Bak şimdi bir bomba atacağım. Ya ha lan bizim adamlarmış.
They're taking C.
<laughs>
All locations locked down. Dig in and hold them.
Kaç kaç kaç.
Losing B.
Hadi buraya illa ki adam gelecek. Gelmiyor.
Incoming frag.
Bomba!
Losing A.
Allah ne diyeyim ya. Bombayı öldük ya. Dur bak, intikamını ödedemeyeceğim. Bir dakika. Elimination diyor. Elimination geldi lan. Öldürdüm adam.
We're losing Charlie.
Dört tane beş.
Get a watchdog helo overhead.
Oğlum C'ye gidiyor lan. Bak bu bomba hayatım bomba.
Losing Bravo. We're losing Alpha.
Good to see you again, cabron.
Bak bu kez ölüyor gibi oldum. Bak işte bak.
Losing B.
La oğlum onu bizim, bizim adam zannettim ya.
Losing Bravo.
Burayı önce temizliyorum.
Lost Alpha.
Çok kral oynarım bu oyunu.
Okay, you're prepping fire.
Ya oğlum bana niye bomba atıyorsun? Lan oğlum adam nereye yapmış? Dur çık.
Losing B.
Bak şu bombayı atıyorum. Herkes ölmüş diye. Dur bari bomba. Aha adam var.
Securing Zone A.
Bak otuz Josenet enemy diyor. Bir şey yaptık yani. Oyunu hiç oynayamıyoruz değil.
Semtex throw.
Lan oğlum adam adamların yanına niye gidiyorsun? Ya mermi bitecek yeri buldu ya. sekiz kişi gelmişler adamlar.
Shots good.
Hemen dur gidiyoruz. Gidiyoruz.
Smoke.
Ben bot muyum ya? Anlamadım ki. Neyse. Geleceğiz. Kaptur. Kaptur araba markası değil miydi?
Enemy maneuvering.
Losing Bravo.
Oğlum bak.
We lost B.
Öldü o. Oğlum bombayı nereye attın? Orada patlıyor. Burada pusuyordu. Şurada pusuyordu.
Locking down Bravo.
Arkadan gelecek tabii ki.
Objective capture underway.
Tamam bura bizde. Ben niye sürekli ölüyorum ya? Hemen çıkıyoruz, hemen çıkıyoruz hacı. Çıktık, atladık, yaptık bir şeyler.
Losing B.
Aa, kafayı yersin ya şu oyunda.
Incoming Semtex.
Çok hızlı oynayacağım. Hızlı oynayınca iyi oynarım. B bizdeymiş zaten. Niye B'ye geldim ben de bilmiyorum.
Taking Alpha.
Mermim bitti.
Head for my waypoint.
Ya ha kaç. Buraya gelecekler onlar ama. Bu bomba tutsun abi bize. Adamlar burada.
Taking A.
I've got this one.
Uy, harekete gel. Harekete gel. Bunlar nereden geliyor lan buraya? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Burada adamlar arkaladı.
Taking a shot.
Mermi bitti abi ya.
All locations secured. Hold your position. Losing Bravo.
Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. Lan oğlum adam.
They're taking C.
Şimdi buraya kesin adam gelecek bak. Şuradan geliyorlar, ben hissediyorum abi. Burada olduysa C'ye atarız biz de.
We lost Charlie.
Oğlum gizli mahzen buldum. Sürüne sürüne gider artık. Adam varmış. Oğlum gizliymiş.
Eyes on hostile concussion.
Patlayacak az kalsın. Hemen şöyle zıpladım.
Securing Charlie.
Aldım.
Target eliminated.
Adamlar buraya pusmuşlar ha. Dur halledeceğiz, halledeceğiz, halledeceğiz. Aa defend diyor. Tamam, devam, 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 devam.
Securing C.
Aha lan hala buradalar bunlar.
Hostile incendiary.
Biri gitti.
Frag throw.
Bunlar oraya gelecekler ya da şuradan bunların var ya.
Sighted on top.
Locking down Charlie.
Anam o neydi lan?
TACOM, commence Watchdog Helo mission.
Adam çok sağlam sniper attı bana. Şu an rezil olduk.
Losing B.
Bak hala orada görüyorum.
Taking C.
Oy oradan ta adam bombayla aldı. Bize bomba atamam diyor. Devam devam.
Enemy.
Adamı tabancayla aldım.
Losing A.
Hey, cabron!
Seni de alırsam oyunu sileceğim.
Your aim!
Yapacak bir şey yok, sileceğiz artık.
Locking down Charlie. Losing Bravo.
Ne oldu lan? Reset araya diyor.
Objective's mine.
Bravo locked.
Buraya çıkıp geçeyim ben.
Zone Charlie locked down. We're losing Alpha.
Ben ne yaptım ya? Ne yaptım? Aha adam.
Taking Bravo underway.
Capturing, protect my six.
Losing A.
I'm on the objective.
Bir daha gidiyorum. Güzel.
All objectives locked down.
Oğlum buraya ne oldu?
Hold the enemy back.
Adamlar pusmuş burada. Oy benim füzem var.
Archangel going hard.
We're losing Charlie.
Yapma füzem boşa mı gitti? Atmadım. Ha boşa gitmemiş, tamam. Oğlum ben niye sürekli burada oluyorum ya? Çekil kanka, ben şuraya gideceğim. Bir de onu çekiyorsun.
Archangel going on.
Biraz acemi oynuyorum şu an.
Deploying Archangel.
Burada adam var.
We're losing Alpha.
Burada adam yok. Herkes burada.
Burada biri vardı ama daha yeni.
Losing A.
Adam buraya kaçmış adam ya. Nasıl kaçtı oraya ya? Neyse, yapacak bir şey yok.
We're losing
Hostile
Bunu
Alpha.
Semtex.
alamazsak. Büyük farkla alıyoruz da ben ortadayım, sonuncuyum neredeyse ya.
Losing Bravo.
Bot muyum ben? Ne botu ya, ne botu?
We lost B. Feel that? They're about to break.
Oğlum burada bot çekmiş lan.
Give them a nudge.
Bir adamların bir tane
Taking B.
This objective's mine.
noktası olsaydı acı.
Losing A.
Try me.
Geleceğiz tam buraya almaya.
Location secure. Maintain current posture.
O ne lan? Mayın atmışlar adam.
We're losing Alpha.
Sanki savaştayız, ne var?
They're taking C.
Mayın mayın döşemişler orada.
Stand down, Crimson.
Ya sen nesin ya?